Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cumali. Bugün size parti evimi tanıtacağım Adopt Me'de. İlk öncelikle buradan girdiğiniz zaman buradan kasadan para ödüyorsunuz ve içeri giriyorsunuz. Sol tarafta barımız var. Sağ tarafta da VIP yeri var. VIP olanlar burada oturuyor. İsterlerse yukarı, şurası boş. İsterlerse yukarı kata çıkıp burası bir şey yapmayı düşünüyorum buraya. Burada pet yeri var. Bakayım. Burada pet yeri var. Alt tarafta da pizza yeri var. Çocuğa pizza vereyim hemen. Verdim. Uyuyor bu arada. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bay bay.